Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün arkadaşlar sizlere çok önemli bilgiler veriyorum. yks 2024 sorularının arkadaşlar nereden geldiğini MEB her sene açıklıyor. Bu yılda arkadaşlar sizlere bunun duyurusunu veriyorum. Ve buna iki şekilde arkadaşlar bunlardan yararlanabilirsiniz. Hemen sizlere bunu özetleyeceğim. Video geçmeden hemen kısaca duyurumuzu da yapalım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben her videoda bir kişiye ücretsiz derecehocam koçluk görüşmesi hediye ediyorum. Ben yapıyorum bu koçlukları. Tek seferlik bir kişiyle istediği kadar konuşuyoruz. Bir önceki videodan çekiliş kazananını yorumlara sabitliyoruz. Bu videodan da arkadaşlar bir kişiye yine hediye edeceğiz. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, Oğuz Ceyhan YouTube kanalına abone olmak, bir de aşağı arkadaşlar bir tane yorum bırakmak. Çekilişe de katıldıysanız videoya hemen devam edelim. Arkadaşlar şimdi şu şekilde ben bu videoyu her sene çekiyorum. Çünkü Milli Eğitim her sene bunları yeniden yayınlıyor. Milli Eğitim arkadaşlar ösym aslında bir kazanım listesi gönderiyor. Bu kazanımlar da sizin lise hayatınız boyunca aslında öğrenmeniz gereken şeyleri gösteriyor burada. Bunlar öğretmenlere gidiyor daha doğrusu. Öğretmenler buradaki listeye göre arkadaşlar konuları anlatıyorlar. Ve ÖSYM'de arkadaşlar siz de bu kazanımları öğrenmenizi bekliyor ve bu kazanımlara göre sorular hazırlıyor. Yani bu listenin dışında arkadaşlar bir soru gelmeyecek. Bu listedeki şeyleri kontrol etmek çok önemli o yüzden. İki yol var. Birincisi arkadaşlar tekrar amaçlı. İlki de arkadaşlar check kontrol amaçlı. Kontrol amaçlı nasıl yapacağız? Konularınızı bitirdiyseniz, ya örneğin sen tyt matematik konunu bitirmişsindir, edebiyatı bitirmişsindir. Arkadaşım açıyorsun sen burada burayı. Bakıyorsun edebiyatta sana diyor ki şunları şunları bilir diyor. Biliyor musun? Kendini kontrol edeceksin. Şunları şunları bilir diyor. Ya da bir tarihte diyor ki sana diyor Talas Savaşı'nı bilir diyor. Mesela 751'de diyor şu şu savaşı bilir diyor. 1270'te diyor şu şu savaşı bilir diyor. Sen bu savaşları biliyor musun? Bunlara bakacaksın. Burada bence en önemli kısım fen. Fen de diyor mesela gazlarda diyor şu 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 şunları bilir diyor ama diyor şu matematiksel hesaplamalara girilmez diyor. Veyahut da sana diyor ki Kelvin'in Celsius'un diyor birimini bilir diyor ama diyor bunların dönüştürülmesine diyor girilmez diyor. Sen de bunlara boş yere çalışmamış oluyorsun ya da buralarda bir sıkıntı yaşıyorsan onun üzerine odaklanmana gerek yok. Ya da kalıtımda diyor ki şunları şunları bilir diyor ama şuradaki hesaplamalara girilmez diyor. Senin o kısımlara durduk yere çalışmana gerek yok. Bu kısımlar hani kazanımda açıkça belirtilmiş olmasına rağmen hem denemelerde hem de soru bankalarında size soru olarak karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden çok önemli. Bu kısımlara dikkat ederek kontrol edebilirsiniz kazanımları. Bir ikincisi arkadaşlar burada özellikle tarih kısmında mesela yorum soruları çok çıkıyor veyahut da coğrafyada vesaire. Bu yorum sorularında çok fazla önem var arkadaşlar buranın. Talas Savaşı oldu diyor. Bunun sonunda diyor Müslümanlarla diyor Türkler arasında şöyle bir yakınlaşma oldu diyor. Bu da diyor işte Türklerin diyor mesela devlet yapısında şöyle şöyle bir yer. Ya böyle bir şeyler söylüyor arkadaşlar size. Bu da yorum sorularında karşınıza çıkıyor. Size sonrasında diyor ki yorum sorusu ne diyor? İşte Talas Savaşı'nın sonucu olarak 1, 2, 3 bunlardan hangileri söylenebilir? Siz de arkadaşlar aslında bu kazanımlardan bunları yorumlayabilirsiniz. O yüzden özellikle sayısalcıların bu kısımlara bakması, işte aynı şekilde mesela nasıl söylüyorsak işte sözelcilerde işte fen kısımlarına dikkatli baksın. Aslında eksik olduğumuz yerlere de dikkatlice bakarak arkadaşlar buralarda Net artışı yakalayabiliriz. Bu kısım da çok önemli. Ve son kısımsa arkadaşlar burada tekrar işi. O da nedir? Sen artık edebiyat konularını bitirirsin, fizik konularını, kimya konularını bitirirsin, biyoloji konularını bitirirsin. Açarsın dersin ki ya biyolojide sistemler. Açayım bakayım. Der ki sana sistemlerde şu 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 kısımlarını bilir. Bu kısımların şu özellikleri ifade ettiğini bilir. İşte şu işe yaradığını bilir diye orada okursun. Ya ben bunları biliyor muyum? Kendince kontrol edersin. Bilmiyorsan da hemen o sırada açarsın arkadaşım. Bilgisayarından, notlarından, test kitabından bir yerden açıp oraya bir tekrar edersin. Bilmediğin kısımları veyahut da notlar alırsın. Bu şekilde arkadaşlar tekrar için kullanım çok önemli. Edebiyat ve tarihte de aynı şekilde çok önemli arkadaşlar. Geometride vesairede hani nereden sorumlusun, nereden değilsin bu çok önemli. Mesela kenar ortayın formülünü senin bilmene gerek yok. Adamlar açık açık yazmışlar. Senin yani burada bir formül hesabına girmene gerek yok diye açık açık söylemiş. ÖSYM'de buranın dışına çıkmayacak arkadaşlar. Bu kazanımlar çok çok önemli. Sizlere nasıl kullanabileceğiniz hakkında da bunları bilgi verdim. Bu kazanımların listesini arkadaşlar açıklamada ve yorumlarda linkledim. Bu linklerden ulaşabilirsiniz. Son 2-2,5 ayda arkadaşlar Derece Hocam'dan koçluk desteği alarak profesyonel bir şekilde bu sınava hazırlanmak isterseniz de bütün linklerimiz aşağıda, bize ulaşıp arkadaşlar sınava daha iyi hazırlanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar. Bay bay.